İki kişinin bugünkü yaşları farkı sekizdir. Buna göre bu iki kişi, iki kişinin sekiz yıl sonraki yaşları farkı yine ne olur? sekiz. Yaş farkı iki insan arasında asla arkadaşlar ne artar ne azalır, asla değişmez. Bundan dolayı yani sadece buna dikkat etmeniz için bir hatırlatayım istedim. Sorularda bu yaş farkı denk gelirse onun hiç değişmeyeceğinden hareket etmemiz gerekiyor. Bir baba ile oğlunun yaşları farkı yirmi üçtür. Babanın yaşı oğlunun yaşının iki katı olduğuna göre çocuk kaç yaşındadır? Yani çocuğa Ç dersek baba yirmi üç artı Ç olur. Böylece zaten babanın yaşı da çocuğun yaşının iki katına eşitmiş. Doğal olarak yirmi üç artı Ç eşittir iki Ç. Ç arkadaşlar buradan yirmi üç geldi. Rıfat'ın yaşı Emin'in yaşından yirmi iki fazladır. Emin'in Rıfat'ın bugünkü yaşına geldiği zaman Rıfat'ın yaşı elli altı oluyor. Buna göre Emin'in bugünkü yaşı kaçtır? Bakın şimdi Rıfat'ın ne demişti? Rıfat diyelim. Ben böyle soruları tablo yapar gibi yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın Emin E olsun. Rıfat da E artı yirmi iki. Tamam mı? Böyle tablolaştırın. Emin Rıfat'ın yaşına geldiğinde bu şu demek değil mi? yirmi iki yıl sonra demek istiyor bir nevi sana. O zaman E artı yirmi iki olur. Rıfat da doğal olarak E artı kırk dört olur. Aralarındaki yaş farkı yirmi iki olduğu için. Böylece E artı kırk dört de elli altı oluyormuş. E buradan kaç olacak arkadaşlar? on iki. Bizden de zaten Emin'in şimdiki yaşını istiyor. Babanın yaşı oğlunun yaşının beş katıdır. Çocuk babasının yaşına geldiğinde babanın yaşının çocuğunun yaşına oranını bulalım demiş. Şimdi baba beş Ç, oğul Ç olsun. Şimdi arkadaşlar bunların arasındaki fark o zaman nedir? dört Ç'dir. Çocuk babasının yaşına geldiği zaman dört Ç yıl sonra demek istiyor sana. Böylece çocuk beş Ç olacak, yani babasının yaşına gelecek. Baba da dört Ç yıl sonra dokuz Ç'ye çıkacak. Bunların yaşları oranı Ç'leri sadeleştirirsek dokuz bölü beş gelir arkadaşlar. Bahadır ile Zeynep'in bugünkü yaşları toplamı yaşları farkının iki katına eşittir. Bahadır Zeynep'in bugünkü yaşına geldiğinde Zeynep yirmi beş yaşında olacaktır. Buna göre Bahadır'ın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada e, bilinmeyen sayısı çok fazla. Bahadır'ın Ze- yaşını bilmiyoruz, Zeynep'in yaşını bilmiyoruz. Aralarındaki yaş farkını yine bilmiyoruz. O zaman şöyle bir şey yapayım ben. B diyeyim Bahadır'a. Zeynep'e B artı X diyeyim, tamam mı? Bunların yaşları toplamı yaşları farkının iki katıymış. Bakın yaşları farkı X, yaşları farkının iki katı oldu toplamları. Böylece iki B eşittir X oldu. Bakın soruyu tek bilinmeyene düşürdük. Artık Bahadır ve Zeynep diyelim. Bahadır'ın yaşı B olsun. Zeynep'in yaşı B artı X diye artık üç B diyebiliriz. Demiş ki Bahadır Zeynep'in yaşına geldiğinde, yani üç B'ye çıktığında o zaman Zeynep de beş B olacaktır ve Zeynep'in yaşını yirmi beş olarak vermiş. B o zaman arkadaşlar buradan ne gelir? beş. Bizden ne istiyordu? Bahadır'ın bugünkü yaşını. Demek ki Bahadır beş yaşındaymış arkadaşlar. Bilinmeyen sayısı fazlaydı bakın bu soru, soruda, güzel bir soru. Ne yaptık? Mecburen verilen e, harfleri, daha doğrusu kelimeleri harflere dökerek sonra denklem oluşturdum yine şurada. Şu denkleme bakın. Sonra kendiliğinden her şey gelmiş oldu. Bir babanın bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının altı katıdır. Kızı babanın bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı altmış sekiz olacağına göre babanın bugünkü yaşını bulalım. Baba ve kız diyelim şimdi. Kızın yaşı K olsun, babanın yaşı mecburen altı K olacaktır arkadaşlar. Kızı babanın bugünkü yaşına gelirse aradaki fark kaç? beş K. Demek ki kız o zaman altı K'ya çıktığında baba da on bir K olur. Bunların yaşları toplamı da on bir altı daha on yedi K eşittir altmış sekiz. K dört. Kızın yaşı dört ise babanın yaşı o zaman yirmi dörtmüş. Bir ailede baba ile annenin yaşları farkı çocuğunun yaşının üç katıdır. Babanın yaşına geldiği zaman anne, çocuğu da on iki yaşında olacaktır. Çocuk doğduğunda anne yirmi yaşında olduğuna göre baba şimdiki, babanın şimdiki yaşı kaçtır? Bu sorudan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz size öğretmenleriniz olarak yol göstermeye çalışıyoruz. Her şeyi yüzde yüz öğretebilmemiz mümkün değil. Çünkü genelde biz hani tabiri caizse öğretmenlik aynı zamanda rehberlik de, yol göstericiliği de yaptığımız için yolun tamamında yardımcı olmamız, yani sadece biz değil, hiçbir şey için mümkün değil. Yani bir teknik direktörün futbolcuyu mükemmel bir futbolcu haline getirmesi mümkün değildir. Yine bir sanatçının başka bir e, çırağı olan sanatçıya mükemmel sanatçı olma yolunu gösterir ama o hale getirmesi mümkün değildir. O artık öğrenen kişinin biraz kapasitesine ve e, aldığı yoldaki arkadaşlar e, yaptıklarına bağlı. Bu yüzden mesela bu soruda şimdi bizim öğrettiklerimiz evet tamam ama bu soruda biraz kendinizden de bir şey katmanız gerekiyor. Ben buna rağmen e, bu tarz soruları da çözmeye çalışıyorum ki hani çözümümden de bir şeyler görün, siz de ona göre hareket edin. Şimdi ben ne diyorum? Mümkün olduğunca az bilinmeyen kullanın. Şu cümleyi kullanmıyorum. Her zaman az bilinmeyen kullanın, tek bilinmeyen kullanın demiyorum. Bu soruda mesela tek bilinmeyen üzerinden gitmek mümkün değil. Haliyle baba bilmiyoruz, anne bilmiyoruz, çocuk bilmiyoruz, aralarındaki yaş farkını bilmiyoruz falan diye böyle bir sürü bilinmeyen var. Ne diyeceğiz o zaman? Çocuğun yaşı x olsun.
Anne ve babaya gelelim. Anne ile baba arasındaki yaş farkı da o zaman üç x olur. Bakın bilinmeyen sayısını yine de biraz azalttık. O zaman şunu söyleyebiliriz. Anne daha küçük ki anne babanın yaşına geldiğinde diyor. Anneye A diyelim arkadaşlar. Babaya anne artı üç x diyelim ki aradaki yaş farkı bakın gördüğünüz gibi. Anne babanın yaşına geldiği zaman A artı üç x olur. Baba da üç x yıl geçeceği için burası bakın çok önemli. A artı altı x olur. Kaç yıl geçer dedim? üç x yıl geçer dedim. E çocuk da o zaman üç x yıl büyür. Böylece çocuk da ne olur? dört x. Ve bu kaça eşit oluyormuş? on ikiye. Bakın bir sürü bilinmeyen varken gördüğünüz gibi öğrendiklerimden tabiri caizse yola çıkarak bu hareketi yaptım. Böylece çocuk üç yaşında oldu. Çocuk doğduğunda yani üç yıl önce anne yirmi yaşındaysa anne şu an yirmi üç yaşında. Babanın yaşını soruyor bize. Anne yirmi üç yaşında olduğuna göre x'i de arkadaşlar üç bulduğumuza göre demek ki baba da otuz iki yaşındaymış yirmi üç artı dokuzdan. Zeki'nin yaşı Hasan'ın yaşının üç katı, Hasan'ın yaşı da İsa'nın yaşının dört katıdır. İsa Zeki'nin yaşına geldiğinde Hasan'ın yaşının İsa'nın yaşına oranı kaç olur demiş. Zeki, Hasan ve İsa diyelim arkadaşlar. En küçük burada İsa bakın. İsa'ya i diyorum. Hasan'ın yaşına dört h diyorum. Zeki'nin yaşı Hasan'ın yaşının üç katı olduğu için Zeki de on iki h. İsa Zeki'nin yaşına geldiği zaman on bir h yıl sonra on iki, pardon şurayı düzeltelim, i diyeyim. Şurası da i olacaktı. on iki i olduğunda arkadaşlar Hasan'ın yaşı da on bir yıl geçtiği için on bir i olacak. Bunların oranı sadeleştirirsek i'ler gider. dörde şey üçe böl beş, üçe böl dört olmuş olacak. Ben bu videoda arkadaşlar ara vermeyeceğim ama tabii ki dinleme mantığı olarak yani kırk dakika böyle hiç gözünüzü ayırmadan not tutarak dinleyebiliyorsanız güzel, bir sıkıntı yok demektir. Bizim buradaki yirmi beş dakikalık bir dersimiz arkadaşlar normal okuldaki veya sınıftaki bir kırk beş dakikaya falan karşılık geliyor olabilir. Çünkü aralıksız anlatıyorum. Araya soru almıyorum, muhabbet etmiyoruz, şunu yapmıyoruz, bunu yapmıyoruz şeklinde olduğu için yani biraz daha böyle sıkıştırılmış dersler gibi oluyor. O yüzden sıkıldığınız zaman ya da e, dikkatiniz artık yavaşladığında bir beş dakikalık mola verin. Gözünüzü dinlendirin lütfen, telefonla ilgilenmeyin ama yani buradan e, ayırıp vaktinizi gidip telefona gitmeniz saçma olur. Biraz göz dinlendirmeniz, bilgisayar izlediğiniz için ya da telefonla izlediğiniz için e, gözleriniz yoruluyor, haliyle zihniniz de yorulmuş oluyor. O şekilde bir ara verin, sonra yine tekrardan dönün. Mümkünse isterseniz ders zamanı müzik dinleyemeyeceğiniz için isterseniz böyle sakin bir müzik dinleyip yine kafanızı dinlendirebilirsiniz.
Ali, Hasan, Hüseyin adlı üç kardeşin yaşları toplamı otuz üçtür. Hasan Ali'den, Hüseyin de Hasan'dan daha büyüktür. Ali Hasan'ın yaşına geldiğinde Hasan da Hüseyin'in yaşına, Hüseyin de on dokuz yaşına gelmektedir diye tekerleme gibi bir soru. Buna göre Hüseyin'in şimdiki yaşı kaçtır? Güzel bir yorum sorusu. Bakalım şimdi Ali, Hasan ve Hüseyin diyelim. Şimdi burada en küçük Ali, sonra Hasan, en sonda Hüseyin. En büyük Hüseyin arkadaşlar. Burada kritik cümle bence şu. Ali Hasan'ın yaşına geldiğinde Hasan da Hüseyin'in yaşına geliyor. Bu ne demek? Bir düşünün bakalım. Bunların aralarındaki yaş farkı eşit demek. Bakın nereden çıkartabilirim? Ali'nin yaşını bilmiyorum, A olsun. Bunların arasında X fark olsun, tamam mı? Şimdi dikkat edin lütfen. Ali Hasan'ın yaşına geldiği zaman Ali A artı X olur, Hasan da A artı iki X olmaz mı? E şimdi Hasan Hüseyin'in yaşına geldiğine göre o zaman demek ki Hüseyin'in yaşı da normalde A artı iki X'miş. Böylece şunu çıkarıyoruz. Bunların aralarındaki yaş farkı aynı. X X görmüş olduk. Bu şekilde bu Ö S Y M soru tarzına çok uygun arkadaşlar. Cümleyi okuyacaksınız. Oradan bir denklem veya matematiksel sonuç çıkaracaksınız. O yüzden ben bu soruyu önemsiyorum. A artı iki x oldu Hüseyin'in yaşı. O zaman Hüseyin de arkadaşlar x yıl sonra A artı üç x olur. A artı üç x kaç verilmiş? on dokuz verilmiş arkadaşlar. Bu birinci denklem. İkinci denklem nedir? Bunların üçünün toplamı da neydi? otuz üç. Onu da yazayım o zaman. A artı hatta üç A artı üç x eşittir arkadaşlar. Buradan da ne geliyor? otuz üç. Şu denklemde üst tarafı eksiyle çarparsak üç x'ler gider. A buradan arkadaşlar iki A eşittir on dört, A yedi olacaktır. A yedi olduğuna göre yerine yazarsak da x arkadaşlar ne geliyor? on dokuz eksi yediden x de dört geliyor. Hüseyin'in o zaman şimdiki yaşı yedi artı sekiz yani on beşmiş. Ali doğduğunda babasının yaşı Ali'nin şimdiki yaşının dört katıydı. Şu anda yaşları farkı yirmi dört olduğuna göre baba şimdi kaç yaşındadır? Şunu söyleriz o zaman. Ali sıfır iken Ali'nin şimdiki yaşı K olsun. Şimdiki yaşı. Babanın o zamanki yaşı da dört K'ymış. Bu şu demek. Bunların arasındaki fark hep dört K olmalı. Yani sonuç olarak doğduğunda da yaş farkı aynıdır. Şimdi de yaş farkı aynıdır. Şu anki yaş farkları yirmi dört demek. O zaman doğduklarında da yaş farkı yirmi dört olur. Yani K altı. Şimdi Ali'nin yaşı altıdır arkadaşlar. Babanın yaşı da yaşları farkı yirmi dört olduğu için otuz olacaktır.
beş çocuklu bir ailede annenin bugünkü yaşı iki çocuğunun bugünkü yaşları toplamının iki katı, babanın bugünkü yaşı ise diğer üç çocuğunun bugünkü yaşları toplamından yirmi fazladır. beş yıl sonra anne ile babanın yaşları toplamı bu beş çocuğun yaşları toplamından otuz beş fazla olacaktır. Buna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Yine bakın çok bilinmeyen var arkadaşlar. beş çocuğun hepsine ayrı ayrı harf vermek yerine iki çocuğun yaşları toplamına K diyelim. Kalan üç çocuğun yaşları toplamına da L diyelim ki nasıl olsa onları ayrı ayrı istemiyor bizden. Annenin yaşı o zaman iki K olacak. Babanın yaşı da diğer üç çocuğun yaşları toplamından yirmi fazla olduğu için L artı yirmi. beş yıl sonra baba ve anne bakın böyle beşer yıl büyürler. Gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda çocuklar da K artı L artı yirmi beş olacak. Çünkü arkadaşlar çocukların her biri beşer yaş büyüyor ve bunların yaşları toplamından otuz beş daha büyük oluyormuş anne ve babanın yaşları toplamı. L'ler gitti bakın. Şuradaki yirmi beşleri de götürdüğümüz zaman iki K buradan arkadaşlar ne geldi? Pardon K. iki K'dan da K çıktı çünkü. K arkadaşlar buradan e, otuz geldi. Bizden arkadaşlar iki K'yı annenin yaşını istiyor. Demek ki altmış yaşındaymış. Ali'nin şimdiki yaşı Veli'nin şimdiki yaşının dört katıdır. Ali Veli'nin şimdiki yaşındayken Veli'nin doğmasına on iki yıl vardı. Buna göre Ali'nin şimdiki yaşı kaçtır? Hemen harflendirelim. Ali, Veli arkadaşlar. Veli'ye V dersek Ali de böylece dört V olacak. Şimdi gördüğünüz gibi Ali V, Veli'nin yaşındayken üç V yıl önce. Haliyle buradan da Veli de üç V çıkarırsak eksi iki V, yani doğmasına daha on iki yıl var demek. O zaman Veli şu an altı yaşında demek. Haliyle bizden de ne istiyordu? Ali'nin yaşını yirmi dört yaşındaymış. Hemen arkadaşlar bakalım şimdi burada küçük çocuk, ortanca ve büyük şeklinde. Küçük çocuğa K dersek ortanca üç K eksi dört olacak arkadaşlar. Büyük olan da ortancanın iki katı altı K eksi sekiz, beş de eksik diyor, altı K eksi on üç oldu. En büyük kardeş ile en ne demiş? Ortancanın arasındaki fark. Yani bu ikisini çıkarırsak altı K'dan üç K çıktı, üç K. Eksi on üçten eksi eksi dört yaparsak eksi dokuz olacak. Küçük kardeşim bugünkü yaşından bir eksikmiş. K eksi bir demektir. Böylece iki K eşittir sekiz. K da arkadaşlar dört oldu.
Şimdi yerine yazarsak küçük dört yaşında, büyük on iki eksi dörtten sekiz, ortanca pardon, büyük de yirmi dört eksi üçten on bir. En küçük kardeş ortancanın bugünkü yaşına geldiğinde yani sekiz olduğunda bu on iki olacak, büyük de on beş olacak. Toplamları da arkadaşlar on yedi artı on beşten otuz iki oldu. Nazmi ile Nazmiye'nin yaşları toplamı ve M ve Nazmi'nin yaşının Nazmi'nin Nazmiye'nin, ben de yani soruyu aldım buraya koydum arkadaşlar ama yani kusura bakmayın artık. Nazmiye'nin yaşına oranı nedir? Buna göre Nazmi Nazmiye'den kaç yaş büyüktür? Bakalım, konsantrasyonumuzu sağlayıp bir soruyu çözmeye çalışalım. Birinin yaşına A diyelim biz bence. Diğerinin yaşına da B diyelim arkadaşlar. Buraya da yine A diyelim. Böyle B diyelim. A artı B M verilmiş. A bölü B de N verilmiş. A, buraya da B yazalım. A, B'den kaç yaş fazla? Yani X'i istiyor buradan. Böyle harfli sorularda arkadaşlar dikkat etmeniz gereken mevzu şudur. Sizden bakın biz kendimiz uyduruk harf verdik A ve B'yi. Onları kullanmadan sadece M ve N üzerinden gitmeniz gerekiyor. Şu denklemi ve şu denklemi bakalım sadece M ve N haline getirelim. Şimdi A içler dışlar yaparsak N B'ye eşit. O zaman ben artık A gördüğüm yere arkadaşlar N B yazacağım. N B artı B de M'ye eşit olacak. B parantezinde N artı bir M'ye eşit olur. Böylece B gördüğüm yere artık ben M bölü N artı bir yazabilirim arkadaşlar. Tabi onu şöyle komple burası M bölü N artı bir olacak. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. A artı M bölü, daha doğrusu A'yı zaten biliyorduk. A eşittir N B'ydi ya. Bakın B gördüğüm yere M bölü N artı bir yazıyorum. Demek ki artık A da N B bölü N artı bir oldu. A'nın B'den farkını istiyordu. A eksi B'yi yani. N B bölü N artı bir eksi M bölü N artı bir. M parantezinde, gerçi o M parantezini almamış, ben de öyle yapayım. N M eksi M bölü N artı bir oldu arkadaşlar. Bu şekilde harfli bir soru. Bunu sormamın sebebi şu arkadaşlar. Biz böyle hani oluyor ya bazen üşenip sayı veriyorum hocam. Geliyor zaten hocam. Böyle yapıyoruz hocam diyoruz. Ama denklem kurmak arkadaşlar bizim için çok önemli. Hangi soru gelirse gelsin sonuçta bizim denklem kurabiliyor olmamız lazım. Ve ÖSYM de soru sorarken yani kitaplardaki klasik sorulara benzeyen sorular tabii ki soruyor arada sırada ama çoğu güzel orijinal sorular oluyor. Zaten şöyle düşünmemiz lazım. on iki yıllık bir hayatımızın, eğitim hayatımızın biz orada özetini sunuyoruz, sonucunu sunuyoruz. Yani çok da fazla böyle Hayatımızı üç saate sığdırıyorlar ajitasyonuna bence girmemeliyiz arkadaşlar. Böyle bir sınav var, bu gerçek. Buna karşı çözüm üretmemiz gerekiyor. Belki on bir yıl boyunca yani doğru düzgün çalışmadık veya aşırı çalıştık. Aşırı çalıştıysak zaten sıkıntı yok. Bir yıl daha çalışıp güzel bir sonuç alacağız demektir bir aksilik olmazsa. on bir yıl boyunca sıkıntılı bir çalışma hayatımız olduysa e bir zahmet arkadaşlar son bir yıl kendimizi fazla kasmalıyız. Yani bu anlamda üzerinize düşeni yaparsanız çok mükemmel ötesi, acayip böyle soruların olduğu sınav olduğunu düşünmüyorum ben. Elinizden geleni yaptığınız zaman karşılığını öyle veya böyle alacaksınız, merak etmeyin. Metin'in yaşı iki basamaklı ve çift bir sayı olan A B sayısıdır. elli dört yıl sonra Metin'in yaşı iki basamaklı B A sayısına eşit olacaktır. Buna göre iki basamaklı A B sayısı kaçtır? Aslında bu sayı basamağı sorusu. A B artı elli dört eşitmiş B A'ya. elli dört de buradan o zaman on B artı A'dan on A artı B'yi çıkaracağız. elli dört eşittir dokuz B eksi dokuz A. Böylece B eksi A arkadaşlar altı oldu. Şimdi bunların ne istiyordu bizden? A B çift basamaklı olması gerekiyor diyordu. Demek ki A B çift olduğuna göre arkadaşlar aradaki fark da altı olduğuna göre birisi iki, birisi de sekiz olmak zorunda. yirmi sekiz yaşındaymış. Osman'ın yaşı iki basamaklı A B sayısıdır. on dört yıl sonraki yaşı asal bir rakam olan x sayısının karesine eşittir. Buna göre A B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Asal rakamlar çok fazla değil zaten arkadaşlar. En büyüğü yedi yani. yedinin karesi kırk dokuz olur. beşin karesi yirmi beş olur. üçün karesi dokuz olur. Olamaz çünkü iki basamaklı bir sayıya kaç eklersek dokuz olacak ki, o yüzden bunlar sonuç itibariyle o zaman kırk dokuzdan on dördü çıkartırsak otuz beş yapar Osman'ın yaşı. on dört çıkartırsak on bir yaşında olabilir. Alacağı değerler toplamı böylece kırk altı olacaktır. Bir ailede baba ile annenin yaşları farkı çocuğunun yaşının üç katıdır. Anne babanın yaşına geldiğinde çocuğu on iki yaşında olacaktır. Çocuk doğduğunda anne yirmi yaşında olduğuna göre baba şimdi kaç yaşındadır? Ha, pardon, bu soruya bakmıştık arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Esra annesi ve babasının yaşları sırasıyla iki, beş ve altı sayıları orantılıdır. Esra doğduğunda annesi yirmi bir yaşındaydı. Buna göre Esra'nın doğduğunda babası kaç yaşındadır? Şimdi iki K, beş K ve altı K diyelim. Esra doğduğunda sıfır. Anne arkadaşlar lazım olursa kullanırız. E, üç K olacak. Baba da buradan dört K olacak.
Annesi yirmi bir yaşındaymış. Demek ki K buradan yedi. Esra doğduğunda babası böylece yirmi sekiz yaşında olacak. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir babanın yaşı kızının yaşının dört katıdır. iki bin dokuz yılında baba ile kızının yaşları toplamı elli yedi olduğuna göre hangi yılda babanın yaşı kızının yaşının iki katı olur? Şimdi doksan sekiz yılında dört K'ya K, iki bin dokuz yılında dört K aradan yirmi bir yıl, on bir yıl geçecek pardon. on bir yıl geçtiği zaman arkadaşlar dört K artı on bir, kız da yine K artı on bir. Toplamları elli yedi olacakmış. Böylece beş K, yirmi iki çıkarırsak otuz beş, K buradan arkadaşlar yedi gelir. Demek ki yediye yirmi sekizmiş bunlar doksan sekiz yılında. Hangi yılda babanın yaşı kızının yaşının iki katı olur? Bakalım. yirmi sekiz artı x eşittir yedi artı x'in iki katı. yirmi sekiz artı x eşittir on dört artı iki x'ten x eşittir on dört. on dört yıl sonra, doksan sekizden on dört yıl sonra da arkadaşlar iki bin on iki yılında böyle olurmuş. M N ve N M birer iki basamaklı doğal sayı olmak üzere M N büyüktür N M'dir. Bir babanın bugünkü yaşı M N ve üç çocuğunun bugünkü yaşları toplamı N M'dir. üç yıl sonra baba ile üç çocuğunun yaşları toplamı yüz olacağına göre babanın bugünkü yaşı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar M N babanın yaşı, çocukların yaşı toplamı da N M. üç yıl sonra baba M N artı üç olur. Çocuklar da N M artı dokuz olacak çünkü üç çocuk bunlar. Böylece toplamları yüzmüş. on M artı N, on N artı M eşittir seksen sekiz. on birden M ve on bir N oldu. on bir M artı N seksen sekiz. M artı N de arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz oldu. Haliyle M N, N M'den büyük olduğuna göre M beş, N de üç olursa arkadaşlar N M de otuz beş olur. Böylece büyük olur. D şıkkı olacaktır cevap. Bir baba en az iki çocuğa sahiptir. Babanın yaşı kırk bir ve çocuklarının yaşları toplamı yirmi birdir. En çok kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olur? Denklemi kurayım arkadaşlar ben size. Tahmin usulü olmasın hemen öyle. kırk bir yaşında baba, x yıl sonra k tane çocuk olsun. yirmi bir yaşları toplamı X yıl sonra demek bunların her biri x yıl büyüyeceği için x çarpı k'dır. Örnek üç yıl olsa ve beş kardeş olsalar üç çarpı beş dediğimiz gibi yılla kardeş sayısını çarpıyoruz. Böylece yirmi eşittir x parantezinde arkadaşlar k eksi bir oldu öbür tarafa atınca. Haliyle buradan yirminin çarpanları yirmi ve bir olabilir. K iki olur. En az zaten iki çocuk diyordu. Demek ki en fazla yirmi yıl olabilirmiş. Temel'in bugünkü yaşı iki x artı üç, Dursun'un doğmasına daha üç yıl vardır. Dursun'un doğduktan on dokuz yıl sonraki yaşı Temel'in bugünkü yaşına eşit olacaktır. Burada arkadaşlar yani şu Dursun'un doğmasına daha üç yıl vardır ifadesi bizim için hiç önemli olmuyor. Çünkü bir insan doğduktan sonra on dokuz yıl sonraki yaşı on dokuz yaş demektir. on dokuz yaş da Temel'in bugünkü yaşına eşit olduğu için x buradan sekiz olacak. Bu şekilde arkadaşlar, daha doğrusu saçma bir soruyla tabiri caizse bunu koymamın sebebi de şu. Kitaplarda yani ÖSYM'nin böyle çok kıl tüy gereksiz ifadeler kullanacağını düşünmüyorum ama kitaplarda olabiliyor arkadaşlar. Cümleleri iyi düzgünce okuyun. Bizden şu isteniyor çünkü. Soruyu oku, üretebileceğin en kısa, en öz çözümü üretmeye çalış. Özellikle son yıllardaki ÖSYM'nin soruları böyle. Yani yeni nesil absürt bir sayfa soru sorayım oradan da böyle ALES sorusu gibi çözüm ürettir değil. Sana cümleler veriyor. Biraz böyle hani eskiye göre daha uzun ama ALES soruları kadar da uzun değil arkadaşlar. Onlardan kısa öz çözümler yapabiliyor musun, yapamıyor musun? Bunun için ne yapmak gerekiyor tabii ki? Güzelce konuyu öğrenip gerçekten düzgünce soruların üzerine kafa yorup alternatifli bir sürü şey üretip arkadaşlar sonra kısa çözümlere ulaşabilirsiniz. Usta olmak için hakikaten o çıraklık evresinden gerçekten geçmek gerektiğini düşünüyorum ben. Kolaydan başlayın, hemen böyle yeni nesil soruları atlamayın. Onu bir kere daha vurguluyorum. Yaş problemlerinden sonra arkadaşlar yüzde problemleriyle devam edeceğiz. Orada görüşmek üzere, iyi çalışmalar.